Sevgili izleyicilerim, bu bölümde yine Kırgızistan'dayız. Öncelikle bu bölümün içeriğinde neler var onları söyleyeyim. Issık Göl'ün kuzeyindeki Hun kurganları var. Arkasından Karakol kentindeki Çin'den gelmiş olan Dungan Türklerine ait olan bir mescit ve Karakol kentine bağlı Çakır köyünde bir ailenin misafiri olacağız. Issık Göl'ü sağımıza alarak Karakol kentine doğru ilerliyoruz. Hemen sağımızda bir yapı dikkatimizi çekiyor. iki bin on dokuz yılı Dünya Göçebe Oyunları'nın oynanmış olduğu alan. Hemen burada hatırlatmakta fayda var. iki bin yirmi yılı Dünya Göçebe Oyunları Türkiye'de yapılacak. Ancak tahminimiz odur ki virüs nedeniyle bu etkinlik de bir yıl sonraya ertelenecek. Marco Polo der ki, hiçbir yolculuk planlandığı gibi sürmez. Asya'nın içlerine yapmış olduğum yolculukların birçoğunda bu durumu bizzat deneyimledim. Issık Göl'ün doğu ucuna yanaştığımız bir vakitte akşam olmak üzereyken aracımızın lastiği patlıyor. Aracımızın lastiğinin patlaması Marco Polo'nun dediği gibi güzel şaşırtılara bir örnek. Karakol kentine epeyce yakınız. Aracımızın lastiği patladığı için çevrede şöyle kısa bir tur yapıyorum. Evrende hiçbir şeyin tesadüf olmadığına inanıyorum. Aracımızın lastiğinin orada patlamasının da bir nedeni olmalı.
Son göl kenarında Karakol kentinin artık yakınlarında diyelim bir kurgan alanıyla karşılaşıyoruz. Bunlar toprak yığma kurganlar. Altay'dakilere benzemiyor. İki orada, iki tane arkada, iki de karşıda, bir de burada olmak üzere yedi tane kurgan görünüyor. İlerisinde daha var mı bilmiyorum. Ee, bunlar sürpriz oldu bizim için. Drone'un pilleri bitmemiş olsaydı bunları da yukarıdan çekerdim ama maalesef. Bir dahaki sefere diyelim. Karakol kentinde ee, Dungan Mescidindeyiz. Çinli Müslümanların mescidi. Tabi burayı Uygur Türkleri de kullanıyor. Hoş geldinizler, hoş geldiniz.
Ha, burada kıyafetler de var. Giymek lazım. Selamünaleyküm. Buraya girerken kıyafetleri de giyiyor bayanlar. Evet, Uygur kardeşlerimiz buraya bayanların girebilmesi için Uygurlara özgü kıyafetleri getirmişler. Onlar da şimdi giyiniyorlar ve camiye bu şekilde gireceğiz. İbrahim Hacı Camisi'nin çevre düzenlemesi ve abdesthane tadilatı Türkiye Cumhuriyeti Başbakanlığı Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı TİKA tarafından gerçekleştirilmiştir iki bin on altıda.
Karakol kentindeki Dungan Camii'ndeyiz. Bu caminin mimarisi aslında bize önemli bir mesaj vermektedir. Mimari aslında coğrafi ve kültürel özelliklere dayalıdır. Çünkü bu caminin mimarisi Çin'deki Budist tapınaklarına benzemektedir. Mimarinin coğrafya ve kültürlerle ilgili bir durum olduğunun bir göstergesidir bu cami. Hemen aklımıza Anadolu'daki düz damlı mescitler veya camiler geliyor. İslam'ın ilk mabetlerinden biri olan Mescid-i Nebevi de düz damlıdır. Türkler İstanbul'u ele geçirdikten sonra Ayasofya Camii'nde gördükleri kubbe mimarisini bütün camilerde uygulamaya koyuldular. Bu da mimari ile coğrafyanın ve kültürün ne kadar birbiriyle ilgili olduğunu göstermesi bakımından yeterlidir. Peki kimdir bu Dunganlar? Dunganlar Asya'nın en ilginç topluluğudur. Onlar için sahabelerin çekik gözlü torunlarıdır denir. Talas Savaşı sonrasında Çin'e giden Arap erkeklerle Çinli kadınların evlenmesi sonucunda Dungan adlı millet meydana gelir. Tarihin en kanlı olaylarından biri olan Dungan isyanında on iki milyon kişi ölür. Bunun sonucunda Dunganlar Kırgızistan ve Kazakistan gibi uzak coğrafyalara göç ederler. Halen yedi milyonu Çin'de yaşayan Dunganların altmış bini Kırgızistan'ın Çin sınırına yakın kentlerinde yaşamaktadır. Kırgızistanlı Dunganların büyük çoğunluğu Yusuf Has Hacib'in kenti olan Tokmok kentinde ve Karakol kentinde yaşamaktadır. Çinli hanedan ülkesinde tıpkı bugün olduğu gibi Müslüman bir halk istemediği için büyük bir kıyım başlatmış ve Dunganlar da buna isyan ederek tarihin en büyük isyanını başlatmışlardır. Issık Göl'ün doğu ucunda Tanrı Dağları'nın kuytusunda yer alan Karakol kentinde akşam oluyor. Birazdan bizi konuk edecek olan bir ailenin misafiri olmak için Çakır Köyü'ne doğru hareket edeceğiz.
Рахмат дедиңерби, эмне дедиңер? Рахмат.
Rahmat ayttılar.
Дедиңер.
Sapladı.
Койдун куйругу, вот это эмеси, эт эт Анан куйрук.
Ha, en iyi yerini koyduk diyor.
Ha.
Анан куйрукту Гүлденге койдук да.
Aa, kuyruğu koyunca öldü.
Момундай
<laughs> Gülden.
Hı hı.
куйрук, койдун куйругун бүтүн боюнча момундай кылып койсок, ой, жебейм, жебейм, ичим ооруп атат,
Yemem yemem <laughs>
Ama
ичим.
yemem yemem diyor.
onlar da en iyi yerini koymuşlar. O da yemem demiş yani.
He. <laughs>
Анан башка башка эт бергиле дейт, жебейм мен, жебейм дейт деди.
He.
Башка, анан башка бердик. Анан муну салып берелиби Түркияга десек, жок, жок, жок дейт.
Ha, götür, götür.
Лучше момундай салып бер дейт. Муну
Ha.
Aa, bu, bu, bu güzel ama
карагат
Karagan.
bu, bu Karakata.
карагат алып кетти. Анан өзү терди, огородко, участокко чыгып Гүлден өзү терди.
Ha. Hı hı.
Үч күн жүрүштү, үч күн үч күн жүрдү.
Hı hı.
Анан муну терди да Гүлден. Алып кет дедим да, Түркияга алып кет дедим. Анан
Ha.
Ha.
ой, бир килограмм момундай терип алыптыр кичик.
Ha.
<laughs>
Ай, Гүлден, көп ал момундай,
Azıcık.
Ha, az
Az
бир челек
şakası.
götürdü diyor.
ал, бир челек ал десем, жок, жок, самолетко салбайт дейт.
Bir kilo götürdü.
Муну ким жейт, албайм дейт. Анан бир килограмм алып кетти Түркияга.
<laughs>
Кайра звонок кылды: эже, көп бериңиз деп.
Ece.
<laughs>
Önce istemedi sonra götürmüş.
Аяка барды, аяка барды, варенье кылды, джем джем кылды, апасы, бабасы баарына берди, туугандарына берди, берди,
Hı hı.
Herkese biraz biraz vermiş, kalmamış.
берди, аз аздан берди да. Анан баары аны урушуптур Гүлденди: көп алып келбейсиңби, көп деп. <laughs> Анан биз коробкага салдык, самолетко салдык.
Yani uçakla gönderdik diyor.
Oo. Hı hı hı.
Көп салдык момундай.
Samolot uçak.
Ha, büyük, büyük.
Büyüğünü gönderdik.
Bu karagat.
Көп салдык карагат. Анан
Karagat.
Kar, Karagat.
Bu karagat.
карагат, карагат, карагатты салдык Түркияга.
Karagat.
Hı.
Самолет менен кетти, Бакыт алып барды аэропортко, свежий кылып салдык. А мен варенье кылайын десем, жок деди, эже, жок, жөн эле свежий эле
Yani taze taze.
Hı hı.
сал деди. Анан алыптыр Гүлден, анан баарына бериптир, туугандарына бир литр, бир литрдан, бир литр, бир литр кылып бериптир.
Bu kar ha.
Ha, herkese, herkese dağıtmış, vermiş yani, göndermiş.
Апасына, бабасына, тиги туугандарына, баарына бериптир.
Bu karakat o dışarıdaki tandırda mı yapıyorsunuz?
Ülkemizden bu kadar uzakta aynı dilde anlaşabiliyor olmak ne kadar güzel bir duygu.
Ateş, tandır, ocak. Ondan pişti.
Булбу свежий.
He. He.
Taze diyor.
Бул пышкан жок.
Pişmiyor mu bu?
Жок, пышкан жок.
Ha.
Бул деген огороддон терип келдим.
Ha.
Topladı.
Кант коштум, шекер,
Şeker
Şeker attı.
шекер,
Ha.
koydum diyor.
шекер коштум и холодильник. Болду, кайнабайт.
Ha, bu kadar.
Ha, kaynamadı.
Ha.
Кайнабайт, бул витамин, витамин өлүп калат да кайнаса.
Ha. Oo, ölmemiş vitamin.
Ha.
Ha.
Süper ya.
Витамин өлүп калат да.
Ha. Bunu, bunun, bunun, bunun ne?
Кайнатабыз, кайнаткан бөлөк. Кайнатканды витамин өлүп калат уже.
Ha.
Vitamin ölür tabii kaynadı.
Bu?
Бул кайнады.
Düşündük, düşündük.
Bu kaynadı.
Bu kaynadı.
Бул кайнады, бул кайнады.
Ama bu kaynamadı.
Бул кайнамады.
Tamam.
Ama bu
Hmm.
Бул свежий.
kaynamış gibi çok lezzetli değil mi?
Ben ben bunu sabah hepsini yiyeceğim.
Бул кайнабады, мында витамин көп.
Bunlar marketlerde var mı?
Ha.
Neleri?
Bu karagat marketlerde var mı?
Market.
Маркеттерде билбейм. Мен
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
көрбөдүм. Мен
Görmedim.
Ha.
маркетке барбайм да.
Bunun meyvesi şu anda var mı?
Hı.
Meyve.
Огороддо толтура, азыр бышып атат.
Ha, sabah alalım. Yani meyve olarak alayım.
Алгыла эртең. <laughs>
Nasıl tatmak istiyorum.
Meyve. Hı hı.
А, жегенге анан мындай варенье, анан компот кылабыз.
Ha,
Ha.
Компот
Ha.
kompot kompot yapıyorsun.
тоже мындай компот болот да.
Kam kampus
Hoşaf.
Hmm, hmm.
kompost mu?
Сонун гүзел
Hoşaf.
Şu.
компот болот.
Kompot güzel olur.
Компот шакер кошуп, анан мындан компот кылабыз.
Hı.
Hmm.
Жана жүрөт го сайын малина бар биякта, эртең көрөсүңөр, эртең менен.
Ha, sabahtan.
Биякта малина бар, биякта карагат бар. И азыр кызыл карагат жасадым кечээ варенье.
Ha.
Азыр алып келем
Kızıl karagat yapmış.
Karagat.
кызыл карагат.
Kızıl karagat. O, o da.
Кызыл карагат. Ой, молодец. Тазалап.
Bravo.
Молодец.
Bunlar meşhur karagatlar. Her evde her yerde yediğimiz bu e, reçel kaynatmadan şekerlenip ve ezilip yapılan müthiş reçel bu işte. Karagat. Abinin çok güzel bir bahçesi var burada.
Жарым гектар.
Bahçe çok güzel. Hı?
Жарым гектар.
Carım?
Элүү сотый бакча участок.
Ha, carız gitti mi carız? Ee,
Элүү сотый ошондо.
Kandığı gitti.
Жок, көлөмүчү?
Göl.
Не, көлөм, көлөм.
Hı.
Жарым гектар болот ошондо. Бир квадрат метр. Бир квадрат метрде.
Hı hı.
А бул жерде элүү квадрат метр.
Var. Bunlar çok güzel.
Міне. Тиякта да бирөө жүрөт.
Ramazan, bu civcivler senin menen. Bak.
Жөжөнүн жанына барчы, сүрөткө түшөйүн дейт. Кана түшүрүп койбой.
He?
<laughs> Оны еще тигине тиякта да жүрөт жөжө.
Bu senin eski kamyon, eski maşina.
Союз кезиндеги эски машина.
Ee, S S R
С С С Р бул жетимиш экинчи жылкы машина.
yetmiş ikinci yılda.
Ушуну мен жасайын деп атам.
Sen bunu casa. Bu antika bu.
Антиквариат кылайын деп.
Ee, antişni.
Bu da Ramazan'ın banyosu. <laughs> Ramazan'ın banyosu bu da.
Рамазан менен Аде менен банясы.
Ee, hı hı.
Мына булар тукум карагат.
He.
Мында коем, күзүндө сен чыгаса тияка отургузам, и булар өсүп чыгат дагы.
Hı hı. Çok güzel. Efendim?
Журналды сууга салам. Журналды кайра. Киргиле. Саат тогуз, тогуз жарымда тиги ким?
Temiz. Tamam.
Улукта кезигебиз дейт.
Tamam, biz gideriz.
Bir şey mi diyordun?
Бизде кондиционер кереги жок, көрдүңбү?
Gerek yok. Tabii. Gerek yok.
Үйдүн ичи салкын экен уктаганда.
Hı hı.
Түк этип.
Беште.
Oh, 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 oh.
Beş, beş yaşında.
Hadi.
Беш жаш, беш жашар азыр. А бул кичинекей.
Evet.
Азыр уже
Anladım. Anladım.
баласы.
Çocuğum maymun.
Э, неме? Эки чоң маймыл, бир кичине маймыл.
<laughs> İki büyük maymun, bir küçük maymun.
Милан
Çok büyük, küçük küçük demek değil mi?
Шарм эшек. Шарм эшек.
Gel sen de yap Ramazan.
Hadi Ramazan.
Болбойт маймыл.
Bir küçük maymun daha gerek.
Жок, болбойт.
Bolmayın mı?
Olmuyor.
Неме? Бул үйдүн тагындагы малина.
Bunlar malina mı?
Малина.
Malina böğürtlen miydi acaba ya?
Варенье жасайт.
А мен сүрөтүңөрдү жиберем
Duta benziyor.
иштегенде.
Ha, dut dut malina dut kara dut. Malina kara dut.
Cedi Öküz'deyiz. Burada yedi yer olduğu için yedi öküz demişler. Cedi yedi bizdeki. Şimdi e, hızlandırmak için yukarıdan panoramik e, görüntü almak için yukarıya doğru aracımızla çıkacağız.
Çakırköy'ü yakınlarındaki Yedi Öküz bölgesinde biraz yürüyüş yaptıktan sonra aracımızla Bişkek'e doğru yola koyuluyoruz. Bu anlamlı ve güzel topraklara bir daha gelir miyiz bilmiyorum. Cengiz Aytmatov'un dünyanın gözü dediği Issık Göl sağ yanımızda, uçsuz bucaksız sonsuz Orta Asya bozkırlarında yol alıyoruz. Issık Göl'ün yanında bir akşam daha olurken hepinize hoşça kalın diyoruz. Yeni bölümlerde görüşmek üzere.